Merhaba sevgili çocuklar. Ben Abdülfraşiri İlköğretim Okulu 1. Sınıf öğretmeni Sevgi Kervan. Bugünkü dersimiz Türkçe. Konumuz, bakalım bugün neler öğreneceğiz? Bilmecelermiş çocuklar. Bilmeceler nedir çocuklar? Bilmeceler eğlenceli olarak sunulan ve çeşitli yollarla çözülebilen sorulardır. İnsan, hayvan, bitki, eşya gibi çeşitli varlıkların bazı özellikleriyle ilgili ipuçları verilerek çözülebilen sorulardır. Şimdi çocuklar birkaç bilmece hazırladım sizler için. Bakalım hep birlikte bu bilmeceleri çözümleyelim. Okuyalım şimdi. Şekere benzer tadı yok. Havada uçar kanadı yok. Sizce ne olabilir bu çocuklar? Şekere benziyor ama tadı yok. Havada uçuyor ama kanadı olmayan bir şey. Acaba ne olabilir? Biraz ipucu da vereyim sizlere. Sizler bunu çok seversiniz çocuklar. Özellikle de kışın. Ne olabilir bakalım? Karmış çocuklar. Ne demişti? Şekere benziyor ama tadı yok. Havada uçan bir şey. Demek ki kar taneleriymiş çocuklar. Diğer bir bilmecemiz, ne canı var ne kanı, 5 tanedir parmağı diyor. Evet çocuklar, 5 tane parmağı olan bir şeyi anlatıyor ama canlı bir şey değilmiş. Ne olabilir sizce? Eldivenmiş çocuklar. İşte 5 tane parmağı var eldivenin. Ama canlı bir şey değildir. Kullandığımız bir eşyadır. Diğer bir bilmecemiz ise küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk. Küçük bir fıçı diyor, içi dolu turşucuk. Turşu böyle çocuklar ekşi olan bir şey. Ne olabilir? Bakalım. Limonmuş. Limon da çocuklar aynı turşuya benzer ekşi bir tadı vardır. Diğer bir bilmecemize bakalım. Yer altında evleri var. Eğri büğrü yolları var. Ne incecik belleri var. Acaba bu nedir çocuklar? Yer altında evleri olan ne olabilir? Eğri büğrü yolları, bir de ince bir şey. Ne olabilir acaba, bir düşünün.
Cevabımız karınca. Karıncaların bildiğiniz gibi yer altında evleri bulunmaktadır. Aynı zamanda eğri büğrü yer altında yolları vardır çocuklar. Diğer bir bilmecemiz daha var. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Acaba bu bilmecemiz ne olabilir? Çarşıdan bir tane aldık, eve geldiğimizde de bir sürü olduğunu gördük. Bir düşünelim çocuklar. Cevabımız nar olacaktı çocuklar. Gördüğünüz gibi bir nar. Çarşıdan bir tane nar aldım, eve geldiğimde ise 1000 tane olduğunu gördük. Çünkü narın içinde sayısız çok sayıda tanecik bulunmaktadır. Diğer bir bilmecemizde pişirirsen aş olur, pişirmezsen kuş olur. Bu acaba ne olabilir? Pişirirsen yemek olur, aş yemek demek. Pişirmezsen de kuş oluyor. Bunun doğru cevabı yumurta olacaktı çocuklar. Pişirip yersek yemek oluyor. Pişirmezsek de içinden kuş çıkıyor. Bir bilmecemiz daha var. Salkım da tane tane, tadı da pek şahane. Acaba bu nedir çocuklar? Salkımı da tane tane duran bir şey. Tadı da çok güzel. Bunun doğru cevabı üzümmüş çocuklar. İşte salkımı görüyorsunuz. Tane tane de olduğunu görüyorsunuz. Tadı da çok güzeldir çocuklar. Evet çocuklar, siz de aile bireylerinize birkaç bilmece söylemelerini isteyiniz. Ardından da söyledikleri bu bilmeceleri defterinize yazınız çocuklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.